Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paladins oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben, oyunda zaten karakterler bilir zaten. Karakterler var oyunda. Benim üç karakter almıştım. Eevee'yi aldım, Sky'ı aldım, bir de Grover'ı aldım. Bazı karakterler arkadaşlar altmış binden para. Ee, bazıları ise mesela dur on beş binlik var mı?
Io.
Bu da altmış binlik. Bak bu otuz binlik. Bu orta fiyat.
Kinessa.
Bu ise on beş binlik. En ucuzu on beş binlik. Sağ altta benim zaten yirmi bir bin param var. Ben otuz binlik karakter almayı tercih ediyorum. Ya oyuna eğer yeni başladıysanız size tercih edeceğim karakterler Sky'la Eve olurdu herhalde. Yani çünkü Sky çok iyi bir karakter. Güçlerini zaten açıklayacağım.
Sky.
Tabii bir, hemen bir maç girelim play'le. Arkadaşlar e, hala maç girene kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu oyunu e, arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Bakalım gidecek mi? Bazen oyun error veriyor. Tamam, verdi de.
Select a champion.
Evet, sizin takım ve düşman takım var arkadaşlar. Oyunda en fazla beş kişi olabiliyoruz.
Customize your champion.
Mesela ben bunu aldım. Bu benim en sevdiğim karakterler bir tanesi. Hemen bir tane boost basalım. Ve aynı karakterleri alamıyoruz. Oyun, eğer e, oyunu mesela yeni başladıysanız birden fazla bir karakter daha olacak. Onlar e, haftalık mı aylık mı ne? Onlar e, işte her herkese özel olarak karakter veriyor. Tabii onlar süreli ama yine de oynayabilirsiniz onlarla da. Mesela bana ilk gün Sky falan çıkmıştı. Sky'ı oynadım. Çok güzel bir karakter olduğunu öğrendim. Hemen ben de onu biriktirip parayla aldım.
<laughs> Catch me if you can.
Tabii ki de bu oyunda da Battle Pass var. Olmaz olması. Ek düşüren rakam başka şeyler almış. Evet, burada baş mesela bizim takımdan birisi yirmi dört seviye. Yani karakterinin seviyesi yirmi dört seviye. Adı Rome'muş. Yok, Rome değil adı. Ee, onun adı Masket David dokuz yüz altmış. Bak şu bizim takımda da ve alt takımda da çok böyle değişik arka planı var yani, değişik, bayağı değişik. Bakalım ne olacak. <clears throat> Arkadaşlar bu, e, bugün sabah e, bir video attım. Apex Legends tabanca, sadece tabancayla win alma challenge yaptım. Eğer onu o videoda izlemediyseniz hemen aşağıdan videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hmm. Hadi artık gir. Girmeyecek herhalde yani. Bekliyorum, hala yükleniyor.
Oh dear, romance me with small talk.
Evet, yüklendi. Ben hemen smokeçuyu seçeceğim. Daireye basınca arkadaşlar oyunda güçlerimizi seçebiliyoruz. Ben hıza veriyorum, sonra atağa doğru vereceğim.
A bit of cover up.
Mesela benim güçlerim nelermiş? Sağ altta tuşlar yazıyor zaten. L ikiye basınca böyle bir zehir atıyorum. L bir yapınca sis atıyorum ve görünmez oluyorum o alanın içinde.
Prepare for battle.
Hem de canım doluyor. R bire bastığımda direkt görünmez oluyor. Bir de bu da normal atışım. Ve ultimiz var sağda gördüğünüz gibi sağ altta. Şu an benim yüzde yirmi. O adamları vurdukça yükseliyor. Vurmazsanız da biraz yavaş yükseliyor.
Five, four, three, two, one.
Bayağı bir yavaş aslında. Ben ölüyorum.
Point has spawned. The battle has begun.
Abi yanlış yerden gittim. Bizim amacımız şu, bu ortaya gelip buradan üstte gördüğünüz gibi puan kazanmak.
An enemy has drawn first blood. Enemy double kill.
Adamlar şuraya kalkan atmış.
You a present.
Sis bombası. Hadi. Tamam, birini aldım. Alanın içerisinde. Şu beyaz alanın içerisine girmemiz lazım. Eğer kırmızı olursa adamlar puan kazanır.
Escape route ready.
Mavi olursa biz kazanıyoruz şu an. Hemen sis bombası atalım. Tamam, aldım.
Boom!
Şu adamı aldım.
Enemies are firing on me. So,
O beni çekti.
I'm so
Killing spree.
Aldım onu.
hot. Hits the spot, dealer.
Hem sizin için canım da çok, çok iyi. Hemen daireye basalım. Güç e, arttıralım. Bana oyunun sesi çok fazla geliyor.
Point spawning in fifteen seconds.
Hemen bir sesi kısacağım. Bayağı bir geliyor. Heh, daha iyi.
Oh, did I step you too hard?
Aldım. Oo, burada üç kişi var beyler.
Point has spawned.
Ultim ne oldu mesela?
Rampage.
Adam bak salak şuraya düştü. Oraya düşünce direkt ölüyorsunuz. Aha, alan yeri değişti. Nerede alan yeri? Üst kata çıkmamız lazım.
They're taking the point!
Aa, ben üst kata... Bu ne yapıyor ya?
Try and run.
Abi. Adam şu an beni görmüyor. Ama ben onu görüyorum.
Beyler alın onu. Tamam aldılar. Lan ben öleceğim.
The kills just keep coming.
Nereden çık? Ha, buradan çıkılıyormuş.
Don't push your luck.
Oo, ultiyi atalım biz oraya.
Time's ticking.
Unstoppable.
Of. Kaç kişi aldı lan? Bir kişi almışım ultiyi. Selam beyler. Tamam öldü.
Shot.
Oo bizimki de, oo ben çok iyi oynuyorum. Bak gelirler birazdan. E, on bir kilim var ve hiç ölmemişim. Solo olarak üç kilim var. Ve birinciyim sanırım.
Hey, you're pretty good.
Evet sanırım birinci. Ha benim puan yükseltmemişim. Hı. Ve oyunda bir tane at var. Öldüğünüzde at veriyor. Bazı oyun modlarında tabii. Her oyun modunda değil.
Point spawning in fifteen seconds.
Oo hiç ölmeden dokuz kill aldım. Geliyor.
Ooh, I like the heat.
Adam gücünü kullandı. Hemen şunu alabilir miyim? Şunu ya adam kilim çaldı.
Point has spawned.
Onu ben alayım abi sana.
Can't let them take it.
Alan bak burası oldu mesela. Buraya gelmemiz lazım. Hadi aldım. Tamam burada bekleyelim. Biraz canı verelim. Hem görünmezken de yeri satalım. Of bizimkiler fena fena. Bak kaçtı adam. Korkak. Adam hala bana sıkmıyor. Aha adam beni yukarı çekti. Ama hala ona sıkabilirim. Hadi öl öl öl.
Beauty never dies.
Ya zehire basamamışım. Ama ultim de oldu, güzel. Güzel. Ee, iki yüz kırk dokuz puanı varmış. Hadi artık canlı. Heh.
Ooh, rough.
Heh, bak bak adam görmüyor şu an. Hop al.
My special touch.
Aldım. on sekiz kilim var. Arkadan geldi. Ultiyi bir çak abim oraya. Bak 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 bak. Boom. Aynı anda üç kişi mi aldım?
Double kill.
Sanırım evet. Yok, double kill'miş. Bu bizim mi? Yok değilmiş.
Point spawning in fifteen seconds.
Ee, bekliyoruz. on beş saniye sonra yeri değişecek. dört yüz bak o üstte hem dakikamız var. O dakika içerisinde en fazla kişi olan kazanıyor. Ay aşağı düştüm. dört, eğer direkt dört yüz yaparsak direkt bitiyor oyun. Ama eğer kimse böyle puan kazanamıyorsa, kimse böyle herkes çok kötü oynuyor, hiç böyle puan yerine gidemiyorsa o on dakikadan sonra en
Has spawned.
Don't push your luck.
fazla kimin varsa odur. Oo, arkadan yedim. Ee, şuna basalım, son ata da basalım. Bak bir yedi yüz elli daha biriktirince her şeyim neredeyse full olacak. Hepsi aslında full olacak. Neredeyse değil.
Enemy double kill.
Adamlar daha yeni yüz yaptı. Dur. Atlar mıyım? Of.
Enemy Killing spree.
Bak bir kere vurduğu için şey oldum.
I brought you a present.
Atım direkt yok oldu. Bir kere yaz.
We make a good couple.
Aha, adam ultisini kullandı ama öldü.
Enemy killing spree.
Nerede? Ha, alt katta. Pardon gençler. Gidelim. Ha, arkalarız. Ya şunu kır ya. Gücümü azalttı abi, gücümü azalttı ya. Ha, bizimki mi ulti kullandı? Yok adam bizde yokmuş ki öyle biri.
Ooh, rough.
Adamlar oraya ele geçirmiş ya. Abi oraya bir satsan neyse yeri değişecek nasılsa.
Point spawning in fifteen seconds.
on beş saniye sonra yeri değişecek. Hadi abi bizden biri A F K ne yapıyor bu? Ulan tam da biz almıştık ha. Şimdi yeri değişecek ama. Aynen. Ha koy tam yakın.
That's not ready yet.
Ha. Bu tip ne ya?
Hey, you're pretty good. Time's ticking.
Of, ulti yedi lan, o kadar yiyor muydu? Tamam biz burada güvendeyiz. Ulti şey satalım.
Something special.
Tamam, her şeyimiz artık son seviye, arkadan geliyor. Öldü. yirmi dokuz kill. Kalkanın içerisine girmem lazım. Sis at. Bu karakterin canı az işte. Zaten normal.
We make a good duo.
Zehiri attım ona. Şu an zehirle gidiyor bir de. Tamam, öldü. otuz iki kill, tamam. Zaten daha puan arttıramıyoruz. Ee, kimse yok. Ben göremiyorum veya. Yani üst, aha üstten geliyorlar.
My special touch.
Bu fena vurdular.
Take the body.
Sis bombasını at.
They're getting frisky.
Oo, çekti beni. Oo, sıkıntı. Neyse aldık ya. üç yüz yetmiş üç yüz abi çok kolay.
Point has spawned.
Abi bizimki alanda bekliyor, tamam. Niye burada yavaş gidiyor? Tamam bak burada aldık. Oo. Vurdu ya.
Victory.
Kazandık. Kaç kill? Bakmadım ki.
on beş dakika falan oldu herhalde, aynen. Evet. Kaç gün var? Ee, üç tane solo killim var. Ha. Ben sonuncu muyum? Ya da birinci, bilmiyorum. Şimdi ben sonuncu muyum, birinci miyim hiç fikrim yok. En alttayım. Bilmiyorum. Ben yirmi dört bin can basmışım. En fazla hasarı şu, diğer şu adam vermiş. Hmm. Hiç fikrim yok. Kim kazandı, kim şey oldu. Neyse. Ama biz de, biz de iyiyiz yani, kötü değiliz. Ee, güzel. Damage'imiz damage sıralamasına göre ikinci. Tamam. Bizim takıma göre ben altmış dört bin hasar vermişim. Tamam. Güzel, çıkalım. Hemen hızlıca bir maç daha atalım. Evet.
Onslaught.
Hemen girelim. Sonra Eevee'yi almak isterim ama Eevee çok da yani iyi kullanamıyorum ben.
Choose your champion.
Ruckus mı alsam? Bu da çok iyi bir karakter. Ruckus alacağım. Videodayım diye Ruckus alacağım.
Customize your champion.
Bu da çok iyi.
Ruckus!
Oyunun başında zaten bu herkese veriyor bunu.
And belt.
Güzel bir karakter. Minigun'cı böyle bildiğin tarıyor. Full tarıyor. Ultisi daha da fena tarıyor. Arkadan böyle roket moket çıkartıyor. Şu arkada bak, en sağda yeşilli bir tane ceketli adam var, görüyorsunuz. O oyunun başında eğitimde kullandığınız karakter Victor. O da güzel. Normalde her oyunda hani koşmak oluyor ya. Bunda yok işte. Sadece o karaktere özel şey var. Ve onda nişan özelliği var silahlı olduğu için. Bu da değişik bir detay. Yani neden sadece onu yapmışlar?
Man, I'm great!
Ben de çok anlamadım yani.
Thanks for doing everything.
Bence bütün karakterlerin nişan olmalı.
Shut it!
Tabi sadece silahlı karakterler daha mantıklı olur. Ya aslında silahsız karakterleri de oldu bunun. Mesela bazıları ateş falan püskürtüyorsa onda bile nişan olmalı. Neyse, hiç sorgulamayacağım daha.
Gir artık lütfen.
There's a battle to be won.
Zamanım az kaldı. Çünkü işlerim var hala benim.
And what are you going to do then?
Ama hızlı seçtim. Ama yine aynı şey geldi ya. Bu uzun sürer mi? Hiç fikrim yok. Yani şu an en iyi oynayabildiğim şekilde oynuyorum çünkü zamanım az. Tamamdır.
More pew pew.
Bu da böyle arkadaşlar özelliğini göstereyim. Böyle tarıyor fena. L iki ile bomba atıyor uzaktan.
The battle is about to begin.
L bir kalkan. Bak sol altta canıma bakın. Çok fena canım oluyor. R bir böyle ileri gidiyor. Çünkü bu yavaş bir karakter olduğundan öyle yapmışlar.
Five, four, three, two, one. And so it begins.
At nasıl bunu taşıyor ya? Ben hala bunu inanamıyorum. Mesela da orta burası. Hemen şeyi kullan.
First blood.
Ben mi öldürdüm? Ha yok, adam öldürdü. Şu adam beni yükseğe tuttu. Tamam, aldım. Biri arkamdan sıkıyor. Evet, öldüm. Şu an öndeyiz. on yedi on.
Enemy double kill.
Adamlar on beş oldu. Biraz, biraz ortaya doğru lütfen. Ayıp oluyor.
I seek refuge.
Hızlı vereceğim çünkü çok yavaş bir karakter. Şunu al artık. Abi adam klon mu?
Enemy killing spree.
Ama bizim takım rezalet şu an, büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama. Ön yargılı olmamak lazım şimdi. elli dörtler yani çok büyük bir sayı değil. Ama bizim takım biraz yardım ederse çok iyi olur.
Enemy killing spree.
Şunu öl... Klon bırakıyor ya. Abi nereden çıkıyorsun? Ka Kalkanı bas abicim. Kardeşim biraz yani abi ne yapıyor bizim? Bu ne adam ne yapıyor şimdi? E belli alamazsanız yazıklar olsun ya. Ya şimdi alan mı gitti? Nerede? Nerede? Ha, yo yine orada.
Enemy rampage.
Ha bu ne biçim şey? Niye oradaymış? Alan orada yani yokum niye gösterdi ya? Bak geç ya.
Şu an ultim doldu ama kullanmayacağım. Kullanmayacağım. Ayı. Şimdi orada en fazla ne kadar düşman olabiliyorsa o kadar fazla. Şunu da arttıralım. Tamam. Şimdi bittiniz.
An enemy is unstoppable.
Ev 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 unstoppable.
Enemy double.
Yani şimdi ne yapacağınızdan?
Enemy killing spree.
Lan oğlum bir kill ne? Bir kill ne? O kadar o dört kişi aynı anda hasar verdim. Bir kill.
I'm not giving up.
Ya yuh ya. Ya bizim takım sadece savaşıyor bak. Bak bu ne yapıyor? Al ben de böyle mi durayım? Bak. Al. Al şunu.
Double kill. An enemy is savage.
Abi bir koruyun yani lütfen.
Enemy double kill.
Ne yapıyorsunuz cidden şu an çok merak ediyorum. Adamlar anca üstten sıkıyorlar. Bir yardım edin. Geberin kardeşim. Ben gidiyorum ya.
Enemy rampage.
Ya abi şu o kadın neden hep benim arkalıyor ya?
Enemy double kill.
Hep arkalıyor abi beni. Bu tip ne ya? Ben lan gitmeyeceğim lan ortaya. Yandan da alacağım. Sadece yandan yapacağım, başka bir şey yok. Gitti. Bak klon bırakmış oraya. Al bas bu kadar. Ne yapacaksın şimdi? Bunu yapacakmış, kaç. Bunu yapacağım ama başkası yapmayacağım ya. Sen bak burada pusacağım. Bitti. Gelecek şimdi ya, ee, yapacağım. beş dakika içerisinde almam lazım. Ha, bizim takım şu an iyi.
Seek refuge.
Ortada kimse kalmadı. İki kişiyiz. Yani yoktan geldi. Aa, bak biri arkadan geldi. Klonmuş. Bas kalkana. Bak nasıl can bastı abi. Of be, aldım. Kaç kaç kaç. Lan ya yine mi aynısı Allah, bu neden YouTuber mı? Evet o da YouTuber. Venom Maze YouTuber'mış adı.
But we barely.
Bas şuraya. Atın hızını arttırdım. Oh be. Kim oldu? Adam neden o kadar? Ya bak şunu ya. Ya ne sıkıyor ne oğlum? Ya adam ya bir kill bile alamadın mı?
O ne şeymiş ya. Kardeşim ne bunlar ya? Bak klon bu. Ne?
Enemy double kill.
Gerçek.
Get on the point.
O kadar can istemiyor çünkü klon. Hop bey. Hop bey. Ne yapacaksın şimdi?
Killing spree.
Aa bak şu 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 bak.
Enemy killing spree.
Aa, öldürme beni.
That was close.
Al şunu ya.
Let's do it again.
Şu an atım son seviyede.
Again.
I need help on the point.
Thrusters firing.
Enemy rampage.
Adam ölmüyor.
Enemy killing spree.
Ben Eevee'yi alsaydım ya.
The stars.
Yok abi, adamlar aldı. Biz zaten biri böyle bekliyor salak salak. Dedi ki sattı zaten oyunu. Adamlar alacak. Ben yine de dayanacağım.
An enemy is unstoppable.
Ee, yani ee, yani.
Enemy rampage.
Maşallah beyler, çok iyi oynuyorsunuz. Size tanıyorum.
Much better.
Systems critical.
Ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Heh. Bu beni öldüren. Bak. Hala öldürmeyi deniyor. Öl lan öl. Öl oğlum sen. Kaç abi. Bu, bu yani. Kaç kere vurdum adama yine can bastı, fullledi. Heh. Vuramazsın. Bana ne? Bana ne? Bana ne kardeşim? Duvarın arkasını.
An enemy is savage. Defeat.
Kaybettik abi. Bak şu an şu gördüğünüz ilk kadın var ya. O kaç kere öldü dolar. Her zaman arkaladı arkaladı gebertti. Orada zaten bir kere fena torudum. Kalkan bastım. Adam son böyle ölecek bir vuracağım. Adam can bastı. Demek ki defans karakteriyle bunda leş. Çok çok kötü. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.